Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı revani tatlısı yaptım. Çok güzel oldu. Herkese öneriyorum tatlımı. İnanılmaz çay saatlerinize uygun bir tatlı. Şimdi tatlımı yapımına geçelim.
Önce şerbetimizi yapıyoruz. Şöyle 3 su bardağı toz şekerim var. 4 su bardağı su koyacağım. Ve bir dilim limon, şöyle bir dilim limon ile kaynatmaya başlıyorum.
Bu arada şerbetim de kaynıyor. Kekimi fırına vermeden önce şerbetimizi hazırlıyoruz. Ilınmaya bırakıyoruz.
Keki için 3 tane yumurta kırıyoruz. Ve 1 su bardağı toz şeker. Güzelce çırptık şeker ve yumurtayı. Şimdi içerisine 1 su bardağı yoğurt koyuyorum. 1 su bardağı sıvı, bir parmak eksik sıvı yağ koyuyorum. 1 su bardağı irmik ilave ediyorum. Şöyle 1 su bardağı un ve bir kabartma tozu ekleyip 1 yemek kaşığı mavi haşhaş. Arzunuza kalmış 1,5 da koyabilirsiniz. 2 yemek kaşığı koydum şu an. Ve kek karışımım hazır. Şimdi kalıbımı borcamıma döküp hazır pişireceğim. Şimdi şöyle birazcık sıvı yağ koyuyorum tepsime. Şimdi yağladığım tepsiye, fırınım bu arada 180 derecede ısınıyor. Borcama da koyabilirsiniz. Ben son anda fikir değiştirdim.
Şimdi ısınan fırınıma koyacağım hemen. Kızarana kadar da pişireceğim. Dakikam yok, pişirme süresi yok.
Tatlım pişti. Fırından çıkarttım. Şimdi ılınan şerbetimi dökeceğim. Bir 5 dakika sonra. Şimdi tatlım bir 5 dakika beklettim. Şöyle şerbet geçsin diye aralarını açtırıyorum. Soğuğa yakın ılık şerbetimi sıcağa yakın ılık tatlımın üstüne döküyorum. Fırından çıkaralı 5 dakika oldu tatlımızı. Sanki şerbetim çok geldi gibi. Şöyle çok bir bardağa yakınını ayırdım. Çekmesini bekleyeceğim. Şerbetini hemen çekti ve diğerini de koyuyorum. Arttı dediğimi de. Gene de tamamını koymuyorum. Çok azıcık ölçülü koyuyorum. Üstünde falan kalmasın diye.
Onu da çekti.
Artan şerbetimin tamamını döktüm. Evet, şerbetimin ölçüsü tatlımıza göre denk. Tatlım güzelce soğudu. Şimdi şöyle krem şantim var. Bir paket krem şantiyi koyuyorum. Ve tarifi krem şantinin paketinin arkasındaki tarife göre uyguluyorum süt ölçüsünü de. Böyle bir su bardağı yazıyor benim krem şantimde. Hepsinde değişiyor. Şöyle çırpıyoruz. Çırptım krem şantimi ve şimdi şöyle spatulam var. Daha düz bir spatulanız varsa onunla yapabilirsiniz. Şöyle üzerine tamamını boca edip şimdi şöyle her tarafına güzelce gezdireceğim. Şimdi hazır artık. Birazcık bekleteceğim. Soğusun buzdolabında krem şantisi. Ondan sonra servis yapacağım. Şimdi 1 saat kadar dinlendirdim ve tatlımı kesiyorum. Şöyle dilimledim ve ortalarına elimde azıcık dövülmüş ceviz vardı. Ondan kullanacağım. Ne arzu ederseniz süslemek için kullanabilirsiniz. Revani tatlım bu şekilde oldu. Görmenizi istedim. Şerbetini falan çok güzel çekti. Ben çok beğendim.